Merhaba arkadaşlar, Eray oynuyor Minecraft'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle mob savaşları yapacağız. Gördüğünüz gibi bir tane mob geliyor. Küçük zombi. Kapısını kıracağım. Yanımda Yiğit var bu arada. Yiğit, sen de videonu başlatabilirsin. Yiğit'in kanalında izlemenizi tercih ederim. Abone olmayı da unutmayın.
Ben de başlatayım. Ben de başlatayım. Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit Gaming. Arkamda Creeper var. Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit Gaming. Ee, bugün sizlerle birlikte mob savaşlarını e, görüntüleyeceğiz. E, tabii on iki nokta bir Alpha Bullet ikinin
Ben de konuşayım.
e, başladık zaten.
Ve yanında, Yiğit'in yanında yani ben varım. Eray oynuyor tabii. Tabii yeni geldim YouTube'a. Eski bir kanalım vardı, ondan anlayabilirsin.
Evet, ben de yeni geldim.
Evet arkadaşlar, mob savaşlarına yavaşça başlayalım. Yiğit, kimleri öldürelim? Neredesin? Şu gebert. <laughs> Birinciden geberdik.
Oo.
Oha. Devam bu.
Oha oha.
Köylü zombi. Bu arada arkadaşlar şey yani sıfır nokta on iki nokta birde birin bu iki sürümünde şey var. Neydi? Köylü zombi var.
Evet arkadaşlar.
Bir de köylü zombinin küçük boyu var. Jet gibi koşuyor tabii. Biz de koşuyoruz ya, bize yetişemiyorlar. Ve biz küçük zombilerden daha hızlı koşuyoruz, güzel yanlarından biri. Hadi git. Güçlü bir moba doğru gidelim. Keşke etrafa gaz mast koysaydık ya bunu.
Bak da ölmüyor arkadaş.
Aynen.
Ölüyor da.
Dur.
Havaya uçar ya. Uçuyor ya. Öldüremeyiz ki.
Mob savaşları.
O da öldüm.
Vur şuna. Şak bir tane kafasına. Bu arada arkadaşlar bunlar zor. Anam. Bunlar zor ölüyor. Bir de arkadaşlar bir canlı şey on iki nokta birde vuracaksınız. Koşup vurun, kritik vuruyorsunuz. Örneğin şu creeper'la yani kır. Oha. Tam önümde patladı. Bak şunu aşağı vurayım. Çok uzağa, çok uzağa uçuyor. Oha. Yiğit nasıl vurdun kritik? Aha bak kritik. Ben geberdim. Arkadaşlar niye bu videoyu çektim? Bize söylerseniz. E çünkü yapacak bir şey yok.
Hadi be.
Biz de video çekelim dedik. O yüzden bu videoyu çekme şerefi duyduk.
Bir de arkadaşlar siz de böyle bir şey yapacaksanız elinizde bir tane bile eşyası, elinize yani hiç eşya almadan geceleri mob savaşları yapabilirsiniz. Ve bunun asıl önemli tarafı ölmek. Ölünce eğleniyorsunuz bayağı bir.
Aynen arkadaşlar.
Ya çamaşır makinesinin yanında niye çekiyoruz ya biz? Üzgünüm arkadaşlar, çamaşır makinesi çalışıyor da.
Ben E beşten Eray Top dörtten çekiyor.
Yani ben Samsung Galaxy Tab dörtten o Samsung Galaxy E beşten çekiyor. Ben gebereceğim. Ya şu makine de bir sussa.
Evet. Ya şu yağmuru hiç sevmiyorum ya.
Ben seviyorum oğlum. Yağmurda daha çok balık görüyorum. Ben niye domuz öldürüyorum bizim esirimiz? Arkadaşlar bu arada yemek yeme filan hiçbir şey yok. Sadece böyle yumrukla savaşacaksınız. Video kaç dakika? Dur. Ay ne oldu lan? Benimki hareket etmiyor. Gündüz olana kadar savaşacağız işte. Ve herkese de... Ve yani ölme şansımız çok.
Bir kalbim kaldı.
Bu arada arkadaşlar şey neydi? sıfır nokta on iki nokta bir Alpha Build versiyonundan daha bir daha birkaç değişiklik istiyorsanız şeyler var. Ne onun adı ha? Ha, kediyi eğitebiliyorsunuz ve güneş doğuyor. Güneş doğana kadar savaş var. Ama hava kapalı gibi.
Bu
Baksana yağmur.
arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ee, şöyle bir hata var. Ee, bal kabağı kafaya takılamıyor.
Aynen.
Ee,
Normal takılacak yazıyor ben.
Enchant Table'a e, oyunu kim kurduysa, yani odayı kim kurduysa o girebiliyor. Mesela ben kurdum, ben girebiliyorum.
Aynen yani bak. Mesela Yiğit şu anda giriyor ama ben giremiyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Evet.
Keşke Yiğit'in kanalındaki arkadaşlar da görse. Ama yani bu doğru giremiyorum. Benim kanalımdan isterseniz bakın diyorum. Hadi mob savaşlarına devam ediyoruz. Biz niye oyalanıyoruz ya?
E, bitti.
Mob yok ki etrafta.
E güneş doğdu.
Aynen. Güneş doğana kadar. Neyse Yiğit videoyu bitirelim mi?
Olur.
Üzgünüm arkadaşlar. Kısa bir video oldu. Like'larınızı bekliyorum.
Tabii yine de beğenmeseniz beğenmeyin diyorum.
Evet.
Hoşçakalın, bay bay. Tabii ki de abone de olun. İsterseniz paylaşabilirsiniz. Bay bay. Yiğit de sana bir şey de.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Abone olun. Gerçekten çok istiyorum. Ee, YouTube'da yeniyim. Yani bu yüzden istiyorum. Eray'ın eski kanalı var. beş tane mi altı tane mi ne abonesi vardı. Tabi bir ay falan da olmamıştı yani. Yani abone olun lütfen.
Yeni kurmuştum. Aynen ya, şu anda aboneliklerimiz hiç yok yani neredeyse.
Ee, yani aynen.
Tabii ben bilmiyorum. O yüzden lütfen abone olmanızı isteriz ve videolar aslında günde günde bir kez bile geliyor. Hatta şu anda günde ikinci çekişimiz. Az önce de başka bir video çektik. Onu da açacağız size. Neyse.
Arkadaşlar ben, beğenirseniz videolar hızlı hızlı geliyor biliyorsunuz.
Aynen. Aslında
Videolarımızı paylaşın lütfen.
aynen.
Çok isteriz.
Ama abone olmayı da sakın unutmayın. Yani o biraz önemli.
Evet arkadaşlar.
Hoşçakalın. Sizden kaç like istiyorum derseniz beş like gelir yani. beş like istiyorum sadece bak. İyilik beş like isterseniz.
Yani Allah da benden olsun.
Yani isterseniz hatta dört like bile gelirse yapabilirim. Arkadaşlar hadi bay bay. Hoşçakalın.